Merhaba sevgili kova burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Hazır mısınız? Hazırsanız yükseleni güneş ve ay burcu kova olan tüm kova burçları yirmi beş Eylül haftası burç yorumunuza başlıyorum. Niyetinizi alın, enerjilerinizi gönderin bakalım bir hafta boyunca neler yaşayacaksınız. Kartlarımız sizin için bir öngörüde bulunsunlar. <laughs> Sizin temsil eden kova burcu çıkmış. Hadi alalım madem oradan fırladı. <laughs> Kucağıma düşecekti. Zor yakaladım. Bir tane daha, hadi sen gel. Evet, yıldız kartı çıkmıştı. Sanırım bir dileğiniz gerçekleşiyor bu hafta. Onu söylemeden edemeyeceğim. Birden fırladı, kendisini attı kucağıma, zor yakaladım. Hem de sizi temsil eder Kova burcunun e, tarot anlamı, tarot karşılığı anlamı yıldız kartıdır. Para prensi, joker, değnek sekizlisi, hep de değnek sekizlisi, araba, kılıç sekizlisi, ay kartı, para üçlüsü, kupa prensi ve kupa para şövalyesi. Evet sevgili kovalar, Bu hafta o kadar şanslı bir haftaya girmişsiniz ki hayatınızda çözülmesini istediğiniz her ne varsa çözeceğiniz gözüküyor. Kendinize sıfırdan bir hayat başlayacaksınız, başlatacaksınız. Hatta başlatma enerjisindesiniz, sıfır. Yani ben böyle bir hayatı tatmadım ama yaşamak istiyorum. Yani daha nereye kadar bekleyeceğim, yapacağım ki ben buna bir çözüm yolu bulup hayatıma sıfırdan başlayacağım. Yani bir de siz kova burcusunuz. Belki sizin e, dilediğiniz hem dilek hem de sizin, yani hem sizi temsil ediyor hem de bir kız çocuğundan da bahseder. Bir de e, dediğim gibi dilekleriniz kabul olmuş, çözüm yolu buluyorsunuz. Dileklerinize, arzularınıza karşı çözüm yolu bulup istediğiniz, dilediğiniz hayatı yaşamaya başlıyorsunuz. Bakın o yola çıkıyorsunuz. Ee, çok çabalamışsınız ama. Belki bunu bir iki aydır çabalıyorsunuz. Bir iki aydır boyunca yaptığınız her şey havada kalmış. Şu kendinizin şanslı olduğunuz, çözüm bulmak istediğiniz, sıfırdan kendinize oluşturduğunuz bir hayat için çok mücadele vermiş olabilirsiniz. Her ne yaptığınız havada kalsa da bakın artık yolculuğa çıkıyorsunuz. Sıfırdan neyi başlatmak istiyorsunuz? Bir ilişki mi başlıyorsunuz bu hafta? Artık ilişki yolculuğuna çıkıyorsunuz. Bir iş konusu mu? Evet, o havada kalan iş konusuysa sıfırdan başlıyorsunuz. Artık yeni bir işiniz oluyor. Belki bir eğitim alacaksınız, eğitime başlıyorsunuz. Belki bir sağlık sorunuz var, kontrol olmak istiyorsunuz, kontrol, tedavi olmak istiyorsunuz. Artık ona başlıyorsunuz. Yani şu mücadelesini verdiğiniz dualarınızın gerçekleştirmesi için probleminizi, bir sorun çözeceğiniz her ne varsa bir iki aydır uğraştığınız onun çözüm yolunu bulup başlıyorsunuz sevgili izleyicilerim. Evet, e, bu dualarınızın gerçekleşmesi demiştim. Siz aslında eliniz kolunuz bağlı olarak görüyorsunuz. Hani ben başlatmak istiyorum, yapıyorum. Ama bazı yerlerde de tıkanıyorum. Tamam, o yolculuğa çıkacağım ama ya istediğim gibi olmazsa, ya benim istediğim gibi bir hayat çıkmazsa, ya e, yani umduğum, beklediğim gibi değilse, umduğum gibi değilse diye sürekli kafanızda bir engel var. Hep endişe, hep korku, hep telaş. Ama kartlarımız diyor ki bunu sezgilerine güvenerek zaten bulursun. Sen kendi içine dön, senin için doğru olup olmadığını sen bilirsin. Bu korkularına bir çalış, korkularını yenmeye çalış. Neler, nerelerde korkuyorsun? Bunları teker teker çözüm yolu bul demiş. Evet ve bu sıfırdan başladığınız hayatı birine anlatmak istiyorsunuz, hayalinizi. Ya seninle başlamak istiyorum, belki bir ortak bir ortaklaşa bir iş başlayacaksınız. Seninle ortaklaşa bir iş başlamak istiyorum diye birine bir konuda bir şeyler anlatacaksınız.
Ee, ya da ilişki ise başlatmak istediğiniz, seninle sıfırdan yeniden başlayalım mı? Geçmişte çok korkmuştum aslında. Belki bu işin içinde çıkılmaz zannetmiştim ama şu anda güçlendim. Seninle bir yola çıkmayı istiyorum sıfırdan. Benimle bir yola çıkar mısın diye teklif sunacağınız gözüküyor. Bu havada kalan şeyi en sonunda kısmete hayatınıza alacağınız gözüküyor. Aslında hayatınıza almak istediğiniz şu iki aydır uğraştığınız Ağustos ve Temmuz ayında uğraştığınız ne kim varsa veya hangi işle uğraşıyorsanız iş veya aşk konusunda belki bu yeteneklerinizi de anlatır. Yeteneklerinizin üzerine yaptığınız bir işiniz vardır. Ee, kendi yeteneğinizi sergilemek isteyebilirsiniz. Kendi yeteneğinizi anlatmak isteyebilirsiniz. Hani her neyse bu çabalayıp da havada kalan şey o kadar kısmetli ki sizin için çok bereketli, çok kısmetli aslında. Devam edin çalışmaya. Ya da bir e, emlaklık bir işiniz olabilir. Emlakla alacağınız araç olabilir, toprak olabilir, e, ev olabilir. Yani alacağınız gayrimenkulden de bahsedebilir. E, bu alma satma işlemleriniz de büyük bir aslında rızkla geliyor. Büyük bir kısmetiyle geliyor. Alacağınız veya e, hani satacağınız veya alacağınız her neyse çok rızklısınız, çok kısmetlisiniz. Aslında sapasağlam bir e, başlangıç, belki güzel bir yatırım olacak sizin için. Yatırım yapmak istiyorsanız aslında çok bereketli, güzel bir yatırım aracı alacağınız gözüküyor sevgili izleyicilerim. Ve e, geçmişte dediğim gibi her şeyin çözüm yolunu bularak sağlam bir yolculuğa çıkıyorsunuz. Belki bir şehir değişikliği, belki bir ülke değişikliği, belki bir e, hayat yolculuğunda yapacağınız, çıktığınız yol. Her neyse sevgili izleyicilerim, o kadar sağlam başlıyorsunuz ki hem dengeli hem sağlam bir yolculuğa çıkıyorsunuz. Çıktığınız şu yolculuk, sıfırdan başladığınız yolculuk her neyse bakın kısmetiyle ve sapasağlam, uzun vadeli, bereketli bir başlangıç. Ama havada kalan da bir iki aydır uğraşmışsınız yani bu iş için olsun, ilişki için olsun, her neyle uğraştığınız şey varsa yeni uğraştığınız bir şey değil sevgili izleyicilerim. Bir de çok dua etmişsiniz. Bu iş yerimi açayım ya da bu e, almak istediğim bu şey veya bu ilişki, her neyse bu konularınız çok bereketli geliyor ve uzun vadeli sapasağlam getirili bir ilişki veya bir iş gözüküyor sevgili izleyicilerim. Bir de iş, meslek, kariyer kartlarımıza bakalım. Toprak dörtlüsü, savaş arabası. Aa, savaş arabası ve araba çıkmış. Ve ateş sekizlisi.
Para konusunda çok sorumsuz ya da çok dikkatli olma, iyi iş kararları daha az şanslı olanlara verme. Sanırım bu hafta e, para konusunda biraz eliniz açık olabilir. Bir yerlere parayı çok harcayacak olabilirsiniz. Sorumsuzca harcama yapmaktan kaçının sevgili izleyicilerim. Her şeyinizi planlı program, programlı yapmaya çalışın. Güzel bir iş konusunda hani bir şeyler alabilirsiniz toprakla ilgili veya da dediğim gibi burada gayrimenkul olarak bir araç alabilirsiniz. Savaş arabası çıktı çünkü. Ya bir araç, bir yolculuğunuz var belki ya da bir araç alabilirsiniz. Araç e, alıp satabilirsiniz. Böyle bir işiniz olabilir ama sizin için önemli bir e, başarı olabilir. Hani ya çıktığınız yolculukta güzel bir başarı elde edeceksiniz. İş konusunda aslında bütün genel, genel olaraktan da ama burası iş meslek kariyer kartları olduğu için, çünkü ikisinde de savaş arabası çıkmış. Ya iş konusunda güzel bir başarı elde edeceksiniz ya güzel bir yolculuğunuz var ya da hayat yolculuğunuzda iş konusunda işinizin gidişatı çok güzel bir getiri edecek, güzel önemli bir başarı sahibi olacağınız, başarı elde edeceğiniz gözüküyor. Bu da sizin öz disiplin ve irade gücünüze bağlı olduğunu söylüyor. Hatta toplum tarafından da tanınacağınız gözüküyor. Ee, hani etrafınızdaki insanlar sizi bayağı bir tanıyacak, geniş bir e, çevreniz olacağı gözüküyor. Hatta sosyal medyayla da işbirliği yapıyorsanız, işiniz varsa sosyal medyadan da tanınacağınız gözüküyor sevgili izleyicilerim. Ateş sekizlisi, olaylar hızlı şekilde ilerliyor. Gecikmeler sona erdi. Her şey bir anda oluyor. Evet, iş konusunda e, belki yatırım, belki iş konusu, bir beklediğiniz bir şey varsa aniden o olay, olaylar hızlı bir şekilde ilerleyecek sevgili izleyicilerim. Aniden ama. O kadar çabuk ilerleyecekler, ilerleyecek ki yani artık her şey bir anda olacak. Ve bu şekilde beklediğiniz şeyin çözüm yolunu bu hafta tamamen bulacağınız gözüküyor. Artık geciken her şey ne varsa artık onların sona ereceği güzel bir yolculuk veya güzel bir getirisi olan bir işe başlayacağınız veya bir getirisi e, getirisi olacak bir şeyler de alabilirsiniz. Onların getirisi güzel olabilir. E, güzel bir başarı gözüküyor. Önemli bir başarı gözüküyor sizin hayatınızda, iş, meslek, kariyer kartlarınızda. Hatta ilişkinizde de güzel bir gelişme gözüküyor sevgili izleyicilerim. Evet, e, bu haftaki yorumum böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir ve umarım sizlerin hikayesinden biridir sevgili izleyicilerim. Ve e, sizlerin bir faydasını, sizler bir faydasını görürsünüz bu yorumdan.
Evet, benimle uyumlandıysanız alta benim hikayem diye yazarsanız beni çok mutlu edersiniz. Çünkü ben de sizin yorumlarınızı gördükçe mutlu oluyorum. Sizlere bir faydam oluyor diye, bir faydam dokunuyor diye bir sonraki haftaya daha heyecanlı, daha mutlu açılım yapıyorum ki beni beklediğinizi bildiğim için bu yorumlarınızı benden esirgemeyin, olur mu sevgili izleyicilerim? <laughs> Evet, sizleri çok seviyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. O güzel kalbinizden öperek sizi sevgiyle uğurluyorum. Hoşça kalın sevgili kovalar.